Manyak mısınız oğlum siz ya? Ben yayıncı değilim. Ben P K atan bir insan değilim. Canlı yayın açan bir insan değilim. Hülya Mizgin, Hülya Mizgin, Hülya Mizgin. Ya Hülya Mizgin'le benim adımı nasıl bağdaştırdın? Yayın açan sensin. Ben değilim. Yayın açan sensin. Kalkıyorsun Memet Keloğlu Hülya Mizgin'le görüşüyor. La beni kimse tanımaz oğlum TikTok'ta. Bir adam ol ya, edepli ol ya. Oğlum insanların namusu var. Bunlar bize ters. Ben niye yayın açmıyorum? Niye açmıyorum kardeşim yayın? Bu tür şeylere maruz kalmamak için. Sen alışmışsın ya. İki tane çoluğunu, çocuğunu, karını bıraktın geldin. Düştün TikTok'ta. Ona sallıyorsun, buna sallıyorsun. Ayıptır oğlum. Ben yayın açmıyorum. Ben Hülya Mizgin'le falan benim işim olmaz. Tanımam bile bak. Tanımam. Hiçbir şekilde görüşmemişim.